Abi şöyle.
Kırmızıya basabilir misiniz başkanım?
Başlarken basayım. Uzun saatler beklediğiniz, beklememeniz için özellikle 5.30'da gelmenizi rica ettim ama siz 12'de gelmişsiniz. Teşekkür ederiz, beklediniz. Biz birkaç saatte bildiğiniz gibi toplantı halindeyiz. Bugün tek bir gündemimiz vardı. O da Türkiye Futbol Federasyonu'nun seçim tarihi, seçime gidilmesi ve bu seçim tarihinin belirlenmesi. Şimdi hemfikir olduğumuz bir konu, Türk futbolunun menfaati için seçimlerin en kısa zamanda yapılması. Seçimlerin en kısa zamanda yapılabilmesi için muhtelif yöntemler var. Yöntemler konusunda değişik görüşler oldu. Ama hukuken bunun iki yöntemi var. İmza toplamayla yaptığımız zaman tarih Haziran'ın 3. haftasına gelebiliyor en erken. Ama en en erken bizim istediğimiz Haziran'ın başı olması gereken tarih ise Türkiye Futbol Federasyonu kendi iradesiyle alacağı karar sonucunda bunun mümkün olduğu ifade edildi. Şimdi 18 Temmuz'un yeni sezon yapılanması açısından ve yeni gelecek federasyonun yönetim kurulunun başkanının bir sürü konuda elini kolunu bağlaması açısından uygun olmayacağını düşündüğümüz için Haziran başına talep ediyoruz. Bu konuda da fikir birliği var. Yöntem farklılıkları var dedik. Diyalogla yapalım. Diyalog ve imzayla yapalım. İmzayla zaten yapmak zorundalar gibi değişik düşünceler var. Ama burada mutabık olunan konu federasyon seçimlerinin en kısa tarihte olan Haziran başında yapılması. Dediğim gibi Türkiye Futbol Federasyonu iradesiyle yapılacak bir seçimin en çabuk yapılma takvimi 22 gün arkadaşlar. Hemen bugünden hareket edersek mevcut sezonun bitimine hemen sonrasında bu seçimlerin yapılması söz konusu. Böyle bir seçim yapıldığı takdirde de yeni gelecek federasyonun bir şekilde önünün daha açık olacağını düşünüyoruz. Kulüpler Birliği olarak bu konuda <coughs> ortak hareket etme kararı aldık.
Birlikte Haziran için seçim isteyeceğiz. Bu bağlamda aramızda bir heyet oluşturduk. Heyette kimin oldukları şu an hiç önemli değil. Bu heyet Türkiye Futbol Federasyonu ziyaret ederek burada aldığımız kararları, duygu ve düşünceleri kendilerine aktarıp erken seçimin niye Türk futbolu menfaatleri için olduğunu ve niye bizim bunu talep ettiğimizi anlatacaklar. Orada imza toplama sürecimiz de devam edecek. Zaten ciddi bir rakama geldik. Bayram olmasaydı bu imzalar şu ana kadar toplanmıştı. Sadece işin proses kısmı kaldı. O da aynı şekilde devam edecek. Aramızda rahatsız olan, bir konuda rahatsız olan bazı kulüplerimiz var. O da isim vermeyeceğim ama TFF yönetici ve yöneticilerinin bazı kulüplerde, özellikle alt liglerde kulüpleri arayarak işte size şöyle yapacağız, böyle yapacağız, işte menfaat açısından söylüyorum, işte maddi açıdan söylüyorum, destek olacağız gibi konuşmalar yapmasını son derece yadırgadığımızı belirtmek istiyorum. Türkiye Futbol Federasyonu bir yönetim kurulu üyesinin kulüpleri arayıp bu nebze menfaat sağlayarak imza vermeyin, etmeyin gibi yaklaşımda olmasını son derece yadırgadığımızı kamuoyu nezdinde sizlerin önünde kamuoyuna açıklamak istedik. Doğru olanın da bu arkadaşımızın istifa etmesi gerektiğini düşündüğümüzü size burada ileteceğim. Özetlemek gerekirse burada gördüğünüz şu an 14 kulüp var. 6 kulübümüz bugün toplantıya katılamadı. Ama net bir şekilde hepimizin yek vücut olduğu konu Haziran başında seçim yapması. Bu hedefe ulaşmak için muhtelif yöntemler var. Tüm yöntemlerimizi de deneyeceğiz. Paralel olarak devam ettireceğiz. İnşallah arzuladığımız noktaya hep beraber gelebiliriz. Doğru olanın da bu olduğunu düşünüyoruz. Ama şayet federasyonumuz da bu yönde hareket etmeyi kabul etmediği takdirde ise biz elimizde kalan ikinci alternatifi de kullanmak üzere hazır bulunduracağız. O da birkaç gün içinde tamamlanmış olacaktır. Çünkü hepimiz aynı şeyi istiyoruz. Bir an evvel erken seçime gidilmesi. Sadece işin yöntemi konusunda farklı düşünenler var. Hepimiz aynı hedefi istediğimiz için de hepimiz kendi imkanlarımız çerçevesinde hem diyalogla hem de diğer süreçte bu hedefi sağlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu bizim, yani ben başkan olarak ve başkanlar olarak burada en memnun olduğumuz konu hepimizin bir an evvel seçimin yapılması. Son bir mevzu var. Burada da bir kafa karışıklığı var. Mevcut başkanımızın aday olup olmayacağı mevzusu var. Bazı kulüplere aday olacağı yönünde bilgi var. Bazı kulüplere aday olmayacağı yönünde bilgi var. Ama bizim anladığımız herhangi bir dil sürtmesine veya yanlış anlamaya mahal vermeden mevcut başkanımızın aday olmayacağı yönündedir.
Ama aday olmak istiyorsa da hakkıdır. Kimse de o hakkı elinden alamaz. Ama şunu söylemek istiyorum. Yani çoğunluğun düşüncesi yeni bir kadro ile taze kanla yeni sezonun planlamasının yapılması yönündedir. Çağrı Bey Genel Sekreterimiz yakın zamanda Federasyonun Genel Sekreteri temasa geçti bu konunun ne aşamada olduğunu. Biliyorsunuz 9 kişilik bir heyet var, komite var. Orada Sayın Dursun Özbek var, Sayın Göksel Gümüşdağ var ve şahsım var. Bizler ana parametrelerde onaylamıştık. Detay pazarlıklar kalmıştı. Ve ondan sonra da rekabet kurumu onaya yollanacaktı. Bizim son yaptığımız sorgulamada imzalandığını ve rekabet kurumunda onay için yollandığı ifade edildi. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından. Şimdi Dursun Başkan gibi düşünen başka başkanlarımız var. Dolayısıyla diyalog kanallarını açık tutup oradan belirleyeceğimiz 4 arkadaşımızla, kulüp başkanımızla ikna sürecini hemen bir an evvel hayata geçirmek. İkna sürecinin herkesin menfaatine olduğunu düşündüğümüz için bu yolu yapıyoruz. Daha şık yöntem oldu, daha zarif yöntem olduğu için bunu tercih ediyoruz. Ama ikna yöntemi meyve vermediği takdirde de öbür cephanemizin cebinde olmasını istediğimiz için bu süreci devam ettiriyoruz. İmza konusunda ben net bir sayı vermeyeceğim size ama şunu net bir şekilde söyleyeyim. Pazartesi günü, geçen pazartesi ve Arife günü 1,5 günde 100'e yakın imzamız oraya geldik. Şu an imza vereceği sözünde bulunan ve bayram sonrasında bırakanlarla zaten rakam 200'lere geliyor. Dolayısıyla imza konusu hiçbir sıkıntı yoktur. Bundan sonraki oluşum için şu an konuşmadık. Konuşmanın da erken olduğunu düşündüğümüz için bu konunun öncelik olduğunu, o konu için bu konuya değinmedik. Ama burada hatırı sayılır sayıda başkanların düşüncesi de artık bundan sonrasında doğru kurgulanması, çok adaylı bir seçime gidilmesi ve futbolun içinden gelen insanlar tarafından çok adaylı bir seçimle bir yeni federasyon belirlenmesi. Ama başkanlarımızın düşüncesi şöyle bir düşünce var. Bundan sonrasını da kurgulamazsak, geçmişte olduğu gibi yöntemlerle belirlenmesi konusunda ses çıkarmazsak aynı sorunları yaşamaya devam edeceğimiz yönünde. Şimdi Ziraat Türkiye Kupası'nda da yabancı sayısında da bizlerle ciddi istişareler ve toplantılar sonucunda verilmiş bir karardır. Kulüplere rağmen verilmiş bir karar değildir. Dolayısıyla yeni gelecek yönetiminde bunu devam ettireceğini düşünüyoruz. Çünkü bizim buna karşı herhangi bir düşüncemiz yok. Beraber alınmış bir karardır. Evet, bir başkanımız bu konuya da değindi. Bununla ilgili imza toplama mecburiyetiyle ilgili talimat değişikliğinin daha doğru olacağı ifade edildi. Ben de katılıyorum.
Bundan sonrası için soruyorsun, hayır konuşmadık. Bir. İki, toplantının başından sonuna kadar top çevirdiniz dediniz. Ben de seni toplantıda görmediğim için burada mıydın dedim.
Yok, dışarıda başkanım gelirken söz aldık sizden de onun için hani herkes konuşsun diye Galatasaray Sayın
Ben konuşmadım girerken. O zaman konuşan başkanlara sor. Ben top çevirme lafını pek hoşlanmadım.
ben özür dilerim, bunu geri alıyorum. Sizle ilgili değil ama şu gerçek orta seçimi var ama isim yok ortada başkanım.
Teşekkür ederim. Ortada çok somut bir şey var. Şu an 3 senelik daha görev süresi olan bir federasyonun mümkün olan en kısa zamanda, yani Haziran başında seçime gitmesi konusu var. Ve mevcut başkanın aday olmaması konusu var. Bundan daha somut ne istiyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şimdi ben kulüpler adına burada konuşmayayım ama genel kanaat aday olmayacağı yönünde, olmasında yanlış olduğu yönünde, olduğu takdirde kulüpler birliği olarak destek alamayacağı yönünde. Biraz evvel şey yaptık, karar verdik, heyetimizi belirledik. Var mı başkanım ekleyeceğim? Var mı ekleyeceğiniz bir şey? Var mı ekleyeceğiniz bir şey? Tamam, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Hı? Tamam mı?